Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi tekrardan Forza Horizon dört ile birlikteyiz. Sizlerle birlikte Juggernaut, yani bütün YouTube videolarında gördüğünüz Juggernaut'la yarışacağız. İki defa yarışacağız. Biri Ford G T ile, diğeri McLaren Senna ile olacak. Yarın da eğer Vulcan'ı satarsam, bendeki Vulcan iki milyona satarsam yarın direkt akşamki videoda Chiron'u yapıştıracağım arkadaşlar. Chiron full modifiye edeceğim çünkü ekstradan sekiz bin param kaldığı için full modifiye edip yarınki videoda yapıştırıyorum Chiron'u abi. Bu da size sözüm olsun. Sonraki yarın videoda, yarın video çekebilirsem yapıştırıyorum direkt Chiron'u, karşınıza getiriyorum. Sözüm sözüm. Ama yarın çekebilirsem.
Welcome back, Speed.
Video çekemeyebilirim. Ben orayı bir sefer çekemedim. Ama böyle yapıyorum yani. Şöyle şöyle.
Turn right.
Arkadaşlar bu arada benim bir tane kanalım var benim. Kendisi bot var. Eğer e, gerçek bir trollcü olsaydı benim gibi video çeken ve emeğiyle abone kazanmaya çalışırdı. Kazanmasa bile bot basıp hile yapmaz. Ben hile yapmıyorum, bot basmıyorum. O da ağlıyorum. Botları geri kırsam bile çıkacağız arkadaşlar. Arkadaşlar e, gerçek aboneli olsa bile inanmayın. Çünkü e, Yağız'ın söylediğine göre bana M T yaptığını söyledi. Yani göz yaptı.
In four hundred meters, turn right.
Birisiyle takipleşiyor. Farklı farklı kişilerle sürekli takipleştiği için bu sayede bu kadar fazla abone kazanmış olabilir.
Turn right.
Ee, arkadaşlar eğer zamanım kalmazsa bu videoda bir yarışacağız.
In two hundred meters, turn left.
Ee, yarın gerçekten
Turn left.
çok seyrek oluyor. Ama çok güzel. dört beş on sekiz Full gaz basıyorum. Bu arada arkadaşlar üç yüz elli beşe geldikten sonra arabaya ne kadar ne kadar sürerseniz sürün hızlanmıyor. Gerçi daha hızlanmıyor. Lütfen. Arabanın kapasitesi bu kadar. Ford G T'nin kapasitesi bu kadar. O kadar ne? dört yüz altmış görüyordum normalde aslında. Ha bu arada arkadaşlar şunu ayar yaptım. Dönüşlere geldiğimde eğer W'ye basılı tutmaya devam edersem bazen otomatik olarak onu durduruyor, yavaşlıyor. Gördüğünüz gibi ben mesela hala elimi W'dan hiç çekmedim. Bir kere bile çekmedim. Oyun kendi kendine yavaşlatıyor. Hızlı hızlı gidemiyor.
Az kaldı. Ee, çok çok az kaldı. Bir, bir
At the roundabout, take the third exit. Turn around when it is safe to do so.
Neden? Şöyle. Peki, Horizon Smart. Ee, tabii ki arkadaşlar. Yapmıyoruz çünkü aracı değiştirmemiz lazım. Evet, ilk önce Ford G T ile girelim. Peki, Horizon Smart, Ford G T. Ford G T ile girelim. Sonra Senna'yla yarın da Vulcan'ı satarsam direkt karşımda full modifiye Chiron'la yapıştırıyorum. Sözüm söz ama yarın video çekebilirsem bir. Ve yarın ne kadar Vulcan'ı satarsam iki. Bu iki maddeyi tamamladığım zaman yarın full modifiye Chiron'la karşınızdayım arkadaşlar. O zaman hadi bismillah diyelim başlayalım. Arkadaşlar bu arada hangi tür araç alırsanız ona göre araç seçmeniz, yani boyutları ona göre ayarlayın. Bir de e, en yavaş arabamı aldım. Oyunun en yavaş arabası olan en yavaş arabayı aldım ve en yavaş arabadan da daha da daha da yavaş arabayı aldım. Nerede orada benim yardımcı olmamız lazım. E, bu yarış biraz çok hızlı arkadaşlar. O yüzden böyle en fazla hızlı basan arabalarla pek geçmiyorum. Arabalar e, yani bir dakika bir dakika. Yenilmezli oynuyorum. Ama hiçbir şey fark etmiyor çünkü klimadan, klima bağlı olarak klimadan da değişmiyor. Sadece arabalar değişiyor. Arabalar hız, arabalar da hızlandığı için yani yenilmez aslında sadece arabalar değişiyor. Hızlı hızlı geçelim. Çünkü tek başına yapacağız. Aha çarptı gidiyor. Bismillah. E artık zaten param var. Ne çıkarsa çok umurumda değil. Kıyafet çıkmasın da. Abi kıyafet çıkmasın dedim, kıyafet vermem. Böyle bir şansım var. Şimdi arkadaşlar arabayı değiştiriyorum. En hızlı arabamı alıyorum. Nerede bu? Burada. Ee, arkadaşlar e, bu arabam ama jantları biraz kötü ama. Böyle a, hafif diye bunları aldım aslında. Neyse. Arkamda yüz otuz altı yüz tam yüzde doksan dokuza kadar yükseldim. yetmiş yüzde yüz yükseldim arkadaşlar. dört yüze yedi yüz yükseldim. Hıza bakın arkadaşlar. Hemen. Allah Allah. Arkadaşlar N P C'ler harbiden bazı hızlı sürebiliyor, çok hızlı.
Haydi bakalım. Ya abi lav gibi bir şey görmedim hayatımda. Bunu sürüyor ya. Her şey yüklenmiyor ya. Ne uçuyorsun? Bak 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 bak. Arkadaşlar boyu Horizon ya. Horizon, Horizon kaçırması herhalde. Horizon Horizon Forza lastiği alırsanız arkadaşlar daha da hızlı araba. Yani dört yüz yirmi görüyor. Bir saat bir arabası. İki tane, iki tane Selman var. En hızlı Selman'la gidiyor. Kaplamalı olan en hızlı Selman. Yani en hızlı araba. Sarı kırmızı seçtim bilerek çünkü Galatasaraylıyım. Ee, bu yarışta bitirdiğimizde dördüncü Selman. Hızlı şekilde kullanıyorum. Hiç yarışım kalmadı. Oha. Ensemde. Geçti geçecek diyecektim ki geçiyor. Geçiyor geçiyor. Abi çok çok çekişmeli şu an. Abi dört yüz gör dört yüz görsen ne yazar abi, adamlar benden kat kat hızlı gidiyor. Önümdeki Lamborghini mi? Lamborghini dört yüz yapsa ne yazar, beş yüz yapsa ne yazar abi? iki yüz elliyi geçemiyor zaten Lamborghini ama e, yavaş hızlanıyor yani. Hızlı gittiği zaman gene biraz hızlanıyorlar abi. Bu yarışlar çok ticari hale gelmeye başladı. Oh, son anda birinci bitirdim. Vallahi son anda birinci. Ee, hadi bakalım. on birinci level geldi her zaman gibi. Ben burada bayağı bir level kasabiliyorum. Ee, her neyse bugünlük videomuz bu kadar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Size abone oldukça ve daha like attıkça daha güzel videolar gelecek. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.